Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Bakan Soylu'dan Kılıçdaroğlu'na tepki, yalancılık hastalığıyla uğraşıyoruz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun baronlara ve uyuşturucu satıcılarına operasyon yapılmadığına ilişkin iddialarına yanıt verdi. Bakan Soylu, çocukken büyüklerimiz bize, yalandan ve haramdan uzak durun derdi, ikisi de insanı tüketir ayrıca unutkanlığı da beraberinde getirir. Bir taraftan zehir tacirlerine yönelik mücadele sürdürürken, bir taraftan da Kılıçdaroğlu patolojik mitomani hastalığı ile uğraşıyoruz, çocukluğumuzdaki tembihleri Kılıçdaroğlu'nda görüyoruz, haram, yalan, tükeniş, unutkanlık. İşbirliği yaptığın büyükelçilerin ülkeleri, devletleri adına gençlerine eroin şırıngası dağıtırken, uyuşturucu şopları açarken biz, devletimizin tüm kurumlarıyla tarihin en kararlı ve en büyük mücadelesini gerçekleştiriyoruz, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.